Evet dostlar, selamlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte çok güzel bir scalp strateji öğreneceğiz dostlar. Gene özellikle Forex tarafında bildiğiniz gibi Forex kriptodan veya da diğer finansal enstrümanlardan çok daha fazla hacimli olduğu için dostlar, özellikle Forex tarafında kullanabileceğiniz çok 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 güzel bir scalp gün içi işlem stratejisi sizlerle paylaşacağım dostlar. Stratejimize geçmeden önce açıklamalar kısmındaki Google Docs formunu doldurarak sizler de Golden Zone Akademi V I P ailemize katılabilirsiniz dostlar. Tamamen ücretsizdir. Sizleri de bekliyoruz. Peki Golden Zone V I P ailemizde neler var? Hemen sizlere onları gösteriyorum. Ardından stratejimize geçelim birlikte.
Golden Zone V I P gruba hoş geldin. Finans dünyasında fark yaratmak isteyenler için ücretsiz V I P grubumuz seni bekliyor. V I P grubumuzda neler mi var? Forex ve kriptoda otomatik sinyal veren özel Telegram botları, canlı trade kanallarında işlem paylaşımları, günlük piyasa haberleri ve etkilerinin analizi, paritelerde derin teknik analizler, ücretli finans kitapları ve eğitim P D F'leri burada ücretsiz. Golden Zone Akademi'nin canlı dersleri ve Udemy'deki tüm eğitim setlerimize ücretsiz erişim kazanacaksın ve sınırsız yapay zeka desteği. İstediğin parite ya da coin'i seç, zaman dilimini belirle, anında detaylı analizini Telegram grubunda gör. Bu videonun altındaki formu doldurarak sen de ücretsiz bir şekilde V I P grubumuza gelebilirsin. Şimdi V I P grup ile ömür boyu bilgi ve fırsatlara eriş. Golden Zone V I P ile piyasada bir adım önde olmanın zamanı geldi. Golden Zone Akademi, kazanmanın akıllı yolu.
Evet dostlar, şimdi stratejimize geçelim. Stratejimiz için Euro U S D grafiğini açtım dostlar. Gördüğünüz gibi burada Euro U S D yazdım. O andadan açtım grafiğimizi. Ardından on beş dakikalık grafiğe alıyorum kendimi ve göstergeler kısmından, bakın göstergeler kısmından bir kere dostlar üstel hareketli ortalamayı açıyorum E M A'yı. Bunu açtım. Bunu açtıktan sonra ayarını geliyorum iki yüz yapıyorum dostlar. Tamam diyorum, ayarımız bu kadar. Sonra bir de aşağıda R S I açıyorum dostlar. Normal bildiğimiz göreceli güç endeksi R S I, yani bu göreceli güç endeksi R S I'mi açıyorum. R S I'da da dostlar ayarlarına geldikten sonra stil kısmına gelip R S I Base M A'yı kapatıyorum sadece. Diğerleri hep aynı kalıyor. Ha. Bir de burada upper band, middle band ve lower band'ın rakamlarını elli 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 yazıyorum ve middle band'ın şurasına tıkladıktan sonra buradaki kalınlık kısmını en kalın ve çizgi stilinde normal düz çizgi olarak işaretliyorum ve tamama tıklıyorum dostlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir görüntü alacaksınız. Ardından engulflarımızı ekleyeceğiz. Engulf. Bakın engulf yazınca zaten Yutanay ve Buanay olarak çıkıyor. Bunlar zaten teknikler kısmında olan bir gösterge bunlar zaten. Bu ikisini de açıyorum dostlar. Bunların ikisinin de içine girip ayarlarını burada Detect the Trend Based On'u dostlarım tıklıyorum ve No Detection yapıyorum ve tamam'a tıklıyorum. Diğerini de aynı şekilde No Detection yapıyorum dostlarım ve tamam'ı tıklıyorum dostlar. Şimdi ayar faslı bitti.
Stratejimize geçeceğiz. İlk önce dostlarım olayımız şu. Gördüğünüz gibi burada birçok sinyal var. Burada işte bullish engulf, kır, maviler bullish engulf yani yükseliş yönlü engulf paternleri, kırmızılar da düşüş yönlü engulf paternleri olmakta dostlarım. Fakat bu noktada biz bu sinyalleri ayırt edeceğiz. Nasıl ayırt edeceğiz? Bir. Burada gördüğünüz gibi E M A iki yüz çizgimiz var. E M A iki yüzün üzerinde ise ve R S I'miz da elli seviyesinin üstündeyse dostlarım long işlem arıyoruz. E M A iki yüzün altındaysa fiyat ve R S I'miz de ellinin altındaysa short yönlü işlem alıyoruz. Böylelikle hem yükseliş trendini saptıyoruz hem düşüş trendini saptıyoruz. Bildiğiniz gibi E M A iki yüzün üzerinde olduğunda ve R S I ellinin üzerinde olduğunda fiyat yükselen trende yükseliyor demek. Tam tersi E M A iki yüzün altında olduğunda fiyat ve R S I'de de ellinin altında olduğunda aslında fiyatım düşüyor ve düşen trendde olduğu anlamına geliyor. Biz de trende uygun işlem yapacağız. Yani yükseliş trendindeyken, yani E M A iki yüzün üzerinde ve R S I ellinin üzerinde olduğu durumlarda bullish engulflarımızı kullanacağız dostlar. Tam tersi düşüş trendi için, yani R S I ellinin altında, E M A iki yüzün de altında olduğu durumlarda da ise bearish yani kırmızı engulflarımızı baz alarak işlem yapacağız dostlar. İşlem stratejimiz bu kadar. Bir de son olarak fiyat burada E M A iki yüze değmeyecek yani arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. E M A iki yüze değen işlemleri almayacağız. Yani fiyat hiçbir zaman E M A iki yüzün üstünde olacak veya da altında olacak. E M A iki yüze değer şekilde olmayacak. Örneğin hemen bu noktada şöyle sağdan bir başlayalım işlemlerimize. Ve çok güzel her işlemden iki R kazanacağız dostlar. Şimdi burada bir bullish engulf yakıyor, gördünüz mü? Bullish engulf. Zaten iki mumda yakar. Kırmızı mum gövdesi, yeşil mum gövdesi. Ne bakıyor bu? Eğer soldaki mumun gövdesi sağdaki mumun gövdesinden küçükse burada bullish engulf yakacak zaten. Bakın bullish engulf'u yakıyor ve mumu kapattı. Mumu kapattığında bullish engulf yanacak zaten. Mumu kapattığında R S I'nin ellinin üzerinde mi? ellinin üzerinde. E M A iki yüzün üzerinde miyiz? iki yüz, iki yüzün üzerinde. O zaman long işlem alabilirim. Burada hemen long işlemi alıyorum ve fitilin ucuna stopumu yerleştiriyorum dostlar. Bu engulf mumunu fitilin ucuna ve iki R'a ayarlıyorum dostlar. iki R'da iki R'ımı alıp çıkıyorum dostlarım. iki R cepte. Ondan sonra bakın bir önceki harekete geliyorum. Bir önceki harekette de gene bakın R S I'mızda ellinin üzerindeyiz ve iki yüzlük E M A'nın üzerindeyiz. Bullish engulf yakıyor gördüğünüz gibi. Bullish engulf.
Bu bullish engulf mumu eğer kırmızı, yani küçük hemen yanındaki mumdan çok çok büyük ve kalınsa bu şekilde direktmen stopu dostlarım bu şekilde gövdeye de yerleştirebilirsiniz. Direktmen gövdeye bu şekilde atabilirsiniz. İsterseniz hani fitili çok uzun değilse fitile de atabilirsiniz. Fark etmez. Ama özellikle çok fitili uzunsa ve gövdesi de uzunsa direktmen gövdeye yerleştiriyorum. R R'ı değiştiriyor çünkü stop uzaklığı. Hemen gene buradan iki R'ımızı top çektik aldık dostlarım. Gördüğünüz gibi olayımız bu kadar basit. Gördüğünüz gibi burada bearish engulf var ama E M A iki yüze değiyor almıyorum. E M A iki yüze değiyor almıyorum. Bakın burada bir bullish engulf var ama E M A iki yüzün altında. Artık bunları longlara vazgeçtim. Shortlara geçiyorum direkt ben. Çünkü E M A iki yüzün altına indiysek tamamen short arayacağız. Ve R S I'de ellinin altında olması şartını arayacağız. Bakın short işlemlere gelecek olursak bakın burada gene bir. Hatta burada bullish engulf'ları kapatalım, hiç dikkat, dikkatimiz dağılmasın, bearish'ler kalsın. Bakın burada gene bir bearish engulf'umuz var gördüğünüz gibi. Hemen bu noktada bakın küçük olduğu için E M A iki yüzün altında mıyız? Altındayız dostlar. O zaman E M A iki yüzün altındaysak R S I'de de ellinin altında mıyız? Altındayız. O zaman mumumuz küçük olduğu için fitile stopumuzu yerleştiriyorum. Yani şuradaki fitile stopumu gördüğünüz gibi şuranın hemen yanındaki fitile stopu yerleştirdim. Ve iki R kurulumumu gerçekleştirdim dostlar ve iki R aldım çıktım gördüğünüz gibi işlemden. Hemen bir önceki işleme bakalım. Bakın E M A iki yüzün altında mıyız? Evet altındayız burada gördüğünüz gibi. E M A iki yüzün altındayız. R S I'miz elin altında ve bir bearish engulf'umuz var. Hemen işleme girdin. Stopunu yerleştirdin ve iki R'ını aldın çıktın dostlarım gördüğünüz gibi. Ama şuradan iki R'ını aldın çıktın zaten. Hemen bir önceki örneğe bakalım. E M A iki yüzün altında mıyız? Altındayız. R S I'miz de ellinin altında mıyız? Altındayız. O zaman short işlemi uygun mudur? Uygundur efendim. Bakın mumumuz ya soldaki mumdan oldukça kalın. Yani iki üç, üç kat fark ediyor. Yani gövde bakımından üç kat fark ediyorsa bu şekilde stopu gövdeye çekiyorum. R R'ı değiştirecek çünkü iki R'ını aldın çıktın. Hop. Mesela burada gene bakın çok büyük uzun. Mesela bakın buradaki gövdesi küçük, yandaki kırmızı mum, yani asıl engulf'un oluşturan ana bar şu küçük bar, bu da yardımcı bar oluyor aslında. Yardımcı bar çok fazla uzunsa burada direkt stopu gövdeye çekiyorsun. E M A iki yüzün altındayız. R S I'de elin altındayız. O zaman girdin short'a, stopunu yerleştirdin gövdeye. iki R'ını aldın. Bakın risk ödül oranı iki, iki R'ını aldın, çıktın dostlar. Olay bu kadar basit. Hocam iki R ne? Ben price action'ı bilmiyorum. Ben işlem tool'unu kullanmayı bilmiyorum. Ben Forex hiç bilmiyorum. Borsayı kullanmayı hiç bilmiyorum. Çok kolay kardeşim. Google Docs formundaki linke tıkla. Formumuzu doldur. Borsaya kayıt ol. Komisyon yok. Swap ücreti yok. Herhangi bir ekstra bir şey yok. İlk yatırma bonusun yüzde yüze kadar bonus alıyorsun. otuz dolar kayıt olduğun gibi bonus geliyor vesaire vesaire.
Gruba geliyorsun. Grupta istemediğin kadar sinyal var. Kaliteli sinyal gruplarımızı seni ekliyoruz. Onun dışında Price Action, Teknik Analiz, Forex hepsinin eğitimleri var. İngilizce eğitimimiz bile var, İngilizce öğretmek istedin. Ve her şey grupta tamamen ücretsiz. Yapay zekamız var. Yapay zekanın istediğini sor, günlük paritede yönünü belirle. Binlerce stratejimiz var. Türkçe P D F'lerimiz var. Sen de aramıza katılmak için daha ne bekliyorsun dostlar? Bu piyasada ekip ve aile olmak şart. Tek başına ilerlenmiyor. Bundan dolayı açıklamalar kısmındaki Google Docs formu doldurarak Golden Academy V I P ailemize ücretsiz katılabilirsiniz. Bu strateji özelinde dostlarım sizler de deneyin. Açıklamalar kısmında yoruma bekliyorum sizi. Yorum mutlaka yazın. Videoyu beğenin, kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Hoşçakalın.